Ne oluyor lan? İyi kötü çirkin filmindeki gibi. Uzun uzun bakışmalar ne oluyor oğlum? Ne var lan? Ne? Nazlı. Geç sen içeri.
Sana ne Ergun abi?
Naz...
İster geçerim ister geçmem içeri. Sana ne?
Nazlı geç dedim.
Nazlı?
Efendim Niyazi.
Ya seninle de geldiğinden beri şöyle oturup bir sohbet etme fırsatımız olmadı. Yani müsait olduğum bir zaman isterim şöyle bir üç beş bir şeyler konuşalım.
Ee, ya olur tabii ama benim finallerim var bu aralarda. Bir bitsin ondan sonra konuşuruz.
Biliyorum biliyorum okul senin için çok önemli. Tamam o zaman sana finallerde başarılar. Yardım gerekirse, bir şeye ihtiyacın olursa ben buradayım biliyorsun.
Teşekkür ederim ee, Niyazi'cim. Çok sağ ol. Görüşürüz.
Görüşürüz, kendine iyi bak.
Sen de.
Sen ne konuşacaksın lan benim nişanlımla? Yer cücesi. Ha?
Ee, hatırlatırım çizik plak Ergun. Eski nişanlım.
Bu ne bu? Bak bakayım. Bu ne bu? Ha? Ne bu? Ha? Nişan yüzüğü değil mi koçum? Ha? Nişan yüzüğü.
Ha, yalnız şimdi benim kafam bir şey takıldı çizik plak Ergun. Benim bildiğim nişanların ikisinde de aynı anda yüzük olur. Ama ben Nazlı'nın parmağında yüzük falan göremedim. Neden acaba? Yoksa nişan attığı için olmasın sakın.
Oğlum bak ben senin ümüğünü sıkarım. Beni anlıyor musun? Ümüğünü sıkarım. Senin burada nefesini keserim. Tamam mı? Seni de elimden kimse alamaz. Beni anlıyor musun sen? Sen böyle kırış kırış gezilir mi oğlum kırış kırış ya?
<laughs> Yakasını... Tamam tamam. Vallahi gerçek zannedecekler ha. Ta- tamam lan. Tamam oğlum.
Ergun Burak.
Ne? Ne?
Bak, ben bu mahallenin muhtarıyım. Şimdi muhtarın görevleri arasında mahallenin huzurunu kaçıracak it, köpek, serseri falan gibi şahısları polise bildirmek ve huzuru kaçıran o it, köpek, serseri tipleri de bu mahalleden temizlemektir. Hani ben bunu sana bir hatırlatayım dedim. Mahallenin muhtarı olarak.
Ee, Mu- Muhtar baba, Fehmi, Fehmi, Fehmi baba, Fehmi, Fehmi abi. Ee, ben zaten e, hani ar- arkadaşımın... E,
Fehmi amcacığım her zamanki gibi doğru zamanda doğru yerdesin. Harikasın yani. Ya vaktin varsa sana bir kahve ısmarlamak isterim. Yani sohbet etmiş oluruz. Çok özledim. Ankara'da senin sohbetin yok.
Ya şuraya bak ya. Bak kahve diyor. Kahvehane diyor, sohbet diyor, muhabbet diyor. Ya biraz örnek al ya. Biraz örnek al ya.
ka-
Şöyle bir kahvede otur, bir insanlarla sohbet et ya. Sen ne zaman görsen birisinin gırtlağını sıkıyorsun ya. Ya biraz örnek al ya. Aferin Niyazi. Sen çok değişmişsin ya. Ya Ankara seni çok değiştirmiş ya.
Sağ ol. Sağ ol Fehmi amcacığım. İşte para üstüne başarı da eklenince insan değişiyor tabii biraz.
Ya.
Lütfen. Şöyle. Gerçi ama siz hiç değişmemişsiniz Fehmi.
Sağ ol, sağ ol canım ya.
Aynı.
Ergun Plak abi. Duydun mu? Niyazi'ye örnek al dedi sana ya. Niyazi'ye örnek al dedi ya.
Duyuyorum, duyuyorum.
Peki sen bunu duyacak adam mısın? Duyacak adam mısın ya? Yazık ya, vallahi yazık ya. Yemin ediyorum yazık ya. Ah ya, bunu duymaz olaydın. Keşke duymaz olaydın bunu ya. Ay Allah. Senin işin çok zor.
Göm beni oğlum.
Seni...
Göm beni yavrum.
Nereye?
Göm beni çocuğum.
Nereye gidiyorsun?
Göm beni. Ben seni gömüyorum şimdi. Vallahi billahi ben seni...
Yapmadım şey.
Bak yine birinin boğazını sıkıyorum. Vallahi billahi bir, yine birinin boğazını sıkıyorum ya.